Her toprağında, her ilçesinde bunu
Suyu sert, insanı mert diyarın sesi soluğu.
İnsanı mert diyarın sesi, soluğu.
Uzakları yakın eden site. Uzakları yakın eden site. Silistat nokta com.
Silistat nokta com.
her toprağında, her ilçesinde bunu anmamız gerekiyor.
Bozkır'ın sesi.
Sadece Bozkır değil. Bakın Karaman kutluyor bunu. altı Aralık'ta orada başladık birlikte. Yine bizi çağırmışlardı konuşmacı olarak. Aralık'tan sonra bu kutlamalar devam ediyor. Haftaya ben birçok yerde var ama ben kendi davetli oldum. Beni davet edilen yerleri ben size arz etmeye çalışayım. Diyarbakır, Eskişehir, Manisa, İzmir, Tokat. on yedi Aralık'tan sonra buralara gideceğiz. Yani bütün ülke bunu kutluyor. Peki, niye kutluyoruz ki? Niye, niye kutluyoruz ya da yani bunun önemi nedir sizce? Ya niye kutlanır? Hazreti Mevlana'nın vefatı. Demek ki Hazreti Mevlana'da biz okuyanlar bir şeyler bulmuşuz. Hazreti Mevlana bizi, bizi, bize bizi anlatıyor. Hazreti Mevlana, hani makina mühendisi var, elektrik, elektronik mühendisi var, herkesin bir mühendisi var. Hazreti Mevlana insan mühendisi. Hazreti Mevlana insanı çok iyi tanımış ve özellikle Mesnevisinde öyle beyitler nakletmiş ki, Mesnevisinde öyle hikayeler nakletmiş ki, biz işte o hikayelerle, o beyitlerle kendimizi tanımaya çalışıyoruz. Hani bir ticarethaneye gidersiniz, evinizin ihtiyacı olan bir elektrikli, elektronik eşya alırsınız. O eşyanın içerisinden bir katalog çıkar, kullanma kılavuzu çıkar. İşte bu cihazı şöyle kullanırsanız böyle olur, böyle kullanırsanız ömrü uzar gibi. Hazreti Mevlana'nın eserleri de, eserleri de insanın kendini kullanma kılavuzudur. Bu kılavuzun, bu kılavuzun ana kaynağı da Kur'an-ı Kerim'dir ve sünnet yoludur, hadis-i şeriflerdir. Bir kere bunu bilmemiz gerekir. Biraz önce arkadaşlar yansıda başlangıçta söylediler. Gel ne olursan ol yine gel. Çok güzel de okudu arkadaşımız. Belki ayrıntılı bir bilgi olabilir ama bilmenizi arzu ediyorum. Hani baza, baza, her an şehretli baza, gel kafuru, gel butperesti baza, dergehi ma dergehi nomidini, gel tatba, tövbe şikesti baza. Farsça orijinali rubayinin budur. Ne olursan ol yine gel rubayisi. Bu rubayinin Mevlana'ya ait olmadığını artık biliyoruz. Önce bunu söylemiş olalım arkadaşlar. Ama ait olmuş olsa bile orada bir yanlışlık Var, yanlış bir tercüme var. Ben Fars dili ve Edebiyat öğretim üyesi olduğum için de aynı zamanda bunu arz etmek isterim sizlere. Baza fiili teknik bir detay olacak ama mutlaka ilgililer anlayacaklardır. Baza fiili Farsça bazameden fiilin emridir. Yani geri dön anlamında. on üçüncü yüzyılda Hazreti Mevlana'nın yaşadığı yüzyılda bu fiilin iki anlamı vardır. Biri geri gel, biri de vazgeç, tövbe et demek. O rubayı şu şekilde algılamamız lazım. Eğer Hazreti Mevlana'nın ise. Ateşperest isen de, putperest isen de vazgeç, geri dön, gel. Yani olduğun gibi gel değil. Olduğu gibi gelip olduğu gibi gidilmez. Kaldı ki Hazreti Mevlana bir başka rubayetinde ki bizzat kendisine ait olduğunu biliyoruz. Bizim denizimize girmeyeceksen gelme. Bizi elbiselerini çıkartıp bizim ırmağımıza dalmayacaksan gelme diyor. Gel ama işte ayağına bir poşet geçirelim. on dakika Mevlana Müzesi'ni gez. Ondan sonra geldiğin gibi git oradan, bizim dilimiz varmıyor ama öyle deniyor. Peynir şekeri Konya'nın anlatımıyla. Ama Mevlana şekeri diye meşhur olan bir şeker al. Bir iki semazen figür al. Bir de sema seyret. Ondan sonra geldiğin gibi geri git. Yok öyle şey. Hazreti Mevlana'nın orada daveti vahdetedir. Yüce Allah'adır, birliğe davettir. Kur'an yoluna, sünnet yoluna davettir. Biz bu sene enstitü olarak bir fikri ortaya attık ve gel ama kendine de gel diye bir şey söyledik. Kendine gelmek ne demek? Burada birçok protokol üyelerimiz var. Daha bunu üst düzeyde düşünebilirsiniz. Bir insan fabrikatör olabilir, işçi olabilir, öğretmen olabilir, profesör olabilir, muhtar olabilir, belediye başkanı olabilir, kaymakam olabilir, vali olabilir, milletvekili olabilir, cumhurbaşkanı olabilir. Eyvallah. Hepsi bizlere hizmet ediyor. Biliyorsunuz Batı'da yaşam koçu dediğimiz bir unsur artık. Eskiden bizim şeyh diye tabir ettiğimiz, pir diye tabir ettiğimiz bir kitap almış ve orada Hazreti Mevlana'nın bir beytini görmüş. İnsanların savaşı çocukların kavgasına benzer, hepsi de boş ve saçmadır diye. Ama devamını okumamış. Devamını kısa, kısaca ben size hatırlatayım. Mevlana bu beyti söyledikten sonra hani der çocuklar eteklerine testi kırıklarını doldururlar. Sonra o testi kırıklarından dolayı işte seninki az benimki çok diye birbirlerinden almak üzere kavgaya tutuşurlar ya diyor Mevlana. İşte insanların savaşı Da buna benzer, ülkelerin savaşı da buna benzer. İşte senin toprağın çok, benim toprağım az, senin zenginliğin çok, benimki az diye kavga ederler. İşte o kadın bu beyt okuduktan sonra spikerliği bırakmış, psikolojik tedavi almış ve Hazreti Mevlana ile ilgili daha fazla bilgiler okuyarak bir belgesel hazırlamak üzere Konya'ya gelmişti. Orada bazı çekimler, söyleşiler yapıldı. İşte gördüğünüz gibi Hazreti Mevlanayı, Arapça derler ya eskiler, ene. Eneyi bırakacaksınız bir kere, bırakacağız bir kere. Bir konu söz konusu olduğu zaman kendinizi bir kenara çıkartacaksınız. Bir grup olmuşsunuz, bir topluluk olmuşsunuz, bir bir şey oluşturmuşsunuz. Eğer bir başka toplulukla bir şey yapacaksanız o grubu bırakacaksınız, topluluğu bırakacaksınız. O zaman yine ben ortaya çıkar. İkili ilişkilerde ya da grup olarak ikili ilişkilerde eğer Allah'ın rızası gözetilmez ise onun eminliği, onun razı olması gözetilmez ise araya mutlaka ben de girer, biz de girer. O zaman anlaşmak mümkün olmaz. Yine ben size burada Hazreti Mevlana'nın hayatından bir hikaye anlatayım. Bir gün Hazreti Mevlana dostlarıyla, arkadaşlarıyla ve öğrencileriyle birlikte Konya sokaklarında dolaşır. Yolları arka mahallelerden birine çıkar. Bir harabenin önüne gelirler. Orada affedersiniz beş on köpek vardır ve birbirleriyle oynaşırlar böyle. O, o oraya atlar, o oraya atlar. Bu sırada şu insanoğluna bak. Bazen Hazreti Mevlana'nın bir düsturu vardır. Hiçbir konuda aşırı gidilmemesini ister. Tabii ki dini de böyle herhalde. Hiçbir konuda aşırı gidilmemesi gerekir. Ancak bir konuda aşırı gitmek gerekli, lazımdır, mecburdur, elzemdir Hazreti Mevlana'ya göre. O da nedir biliyor musun? Nedir sizce? Hayır, ibadet değil. Güzel, eğitim değil, bilgi arkadaşlar, bilgi. İşte o sevinç cennetin ta kendisidir. Ve sizlerden müsaade isteyeceğiz. Hepinize selam ve saygılar sunuyorum.